Sen ona aşıksın.
I got the Hawkeye Medal. I got the Quadra Elimination Medal. Awesome.
Bekle beni. Bekle beni. Lan, lan ne diyorsun? Ne diyorsun lan orospu çocuğu? Hayalet modu mu geliyor Osman abi? Ha gördüm onu.
Evet geliyor.
Gördüm onu ha görmüş. Tam orospu çocuğu gibi oyun olacak bu arada. Kesin lan. Shut the fucking mouth nigga. Сука, блядь, нахуй. Ёбана, блядь. Fakir kebabı yemeyen adam adamıdır lan. Ee, ee. Fakir kebabı yemeyen adam adamı. Fakir öyle bir fakir kebabı yapayım. Fakir kebabı yemeyen adam. Ortaya atayım mı? Yok yok. Afiyet olsun abi.
Abi silah var burada.
Abi!
Ne oluyor lan?
Yardım edin.
Yanınızda. Oğlum dışarı çıkın direkt vurursunuz.
Awesome. Help!
Abi Allah belanı versin burada.
Watch out! Watch out! Watch out!
Yardım ediyorum.
İçeri gelin, içeri gelin. Biriniz içeri gelin. Ali kanka dayan, Osman abi kaldırıyor.
Awesome.
Osman abi kitin var mı? Verebilir misin?
Marked a location.
Beyler karşıda adamlar.
Kanka adam e, bana kit lazım.
Bana da mermi lazımdır.
Ne mermisi söyle atayım.
beş elli altı.
Gel gel yüz on beş tane var.
Neyse ben ben silah bulurum. Tamam, buldum bir şeyler. Osman abi geldi adam.
Kanka can basıyorum.
Bu arada benim kili çaldılar.
Awesome.
Adam indi.
Desteğe gerek var mı? At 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 lütfen. Osman abi adam idi.
Marked a location.
Yusuf gel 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 gidelim.
Kanka mermi at, şey at, Ali kit at.
Ne mermisi? Git.
Kit kit kit.
Ha?
Abi bende var ben. Bir var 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 bastım. Gel gel Osman abi gel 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 gel. Boş ver boş ver boş ver.
Aşağı aşağı.
Awesome.
Kill saldım.
Tamam ya. Yukarı geri çıkıyorum ben. Ayak sesi. Şimdi adam var. Yusuf. Hadi gidelim.
Bekle. Adam indi.
Kanka adam burada. Oo.
Awesome.
Şu cana bak.
Osman abi molledim molledim orayı. <laughs>
Ne?
Oha, mollere bak.
Merhabalar. P dokuz var. P dokuz, P dokuz, P dokuz, P dokuz.
P dokuz aldım. Ee, şey var. P dokuz dışında.
Burayı zaman köprülerini atın. Hani hazırlanın. Bu arada ayak sesi.
A- ayak sesi.
Evet evet. Uuu.
Awesome.
Abi refleks vurdum. otuz sekiz farkı.
Bot zaten.
Hadi otuz sekiz farkı abi.
Tamam.
At at at. Tamam sen hallet orayı. Tamam ortadan bir tane daha çıkardım.
<laughs>
Buraya da koydum bayağı.
iki, dört, altı, sekiz tane koymuşuz.
Gelsin robotlar.
Osman abi gel gel. Dışarı gel, dışarıdan koy.
This ends now, Megatron. Prime still breathes. How tedious.
Steel Robot yok mu ya?
Var var.
Robot.
İki tane sarı da bize geldi bu arada.
Decepticons.
Groza.
M yirmi dört. Hemen bir Groza var gel al. Kutunun içinde sarı kutuda. Eyvallah.
Tek bura. Eksik var mı beyler?
Hello.
Buldum buldum.
Who dares challenge me?
Hadi gidelim. Abi ne kadar var?
Attack! Speed is
Hayır.
Abi kaç tane yedi altmış var? Beyler Groza, bir tane daha Groza var.
Oo. Osman abi sen Groza'yı aldın değil mi? Oğlum iki kutuda mı bize düşmüş? Ben bir tanesi düştü zannettim.
Kanka ne yarrağım diyorum ben deminden beri.
I got supplies.
Oğlum ben sadece biri düştü zannettim. Onu diyorsun zannettim.
Ben birazdan çıkacağım ha.
What the hell?
on dakika falan.
Full M dört attım o zaman. Aha silah sesi bas. Yeni adamlar geldi. Üç kişi mi? Üç kişi geldi. Osman abi. Nereden sıktılar? Ama alanın içinde de alanın içindeler bak. beş yazıyor. Osman abi bak adamı baydıktan sonra biraz dur. Yani düşsün ondan sonra vur. Geçit geliyor ya.
Ne? Ne?
Kaykay sen misin? Heh. Oğlum bu adamlar nerede? Tamam hadi gidelim.
Ee, kanka gelin.
Efendim. Kaykay gelsin hemen geleceğim.
Dışarı çıkacağım. Ee, dışarı çıkacağım abi ya.
I got supplies.
Aga be.
I got supplies.
Kanka alana mı bırakacaksın kendini?
I got supplies.
Bari enerji falan bas, daha çok sıralaman olsun.
Ee, sizin arabaya bindim, tam bir meyve bırakın amına koduklarım.
<laughs>
Tamam alın. Attım.
Osman ben P dokuz almayacağım. Groza yeter bana.
I got supplies.
Meyveyi bilmiyorum araba.
Bin arabaya bin.
Meyveyi aldım bindim arabaya çıktım, hadi Allah'a emanet beyler. Görüşürüz yarın akşam oynar. Ya akşam oynarız hatta.
Speed is power, and power is
Olur mu?
Tamam olur.
mine!
Tamam akşam oynarız, hadi görüşürüz.
Efendim. Brawl Stars ne? Güzel. Ne yorumu yazmış? Hı hı. Şu alandan hemen çıkalım mı? Yusuf'un canı daha çok gitmesin. Hı. Yusuf'u böyle güzel bir yere bırakırız. Ondan sonra nereye gidelim? Oh my god. O zaman alan tam orta bir yerine bak. Şuraya bırakacağım onu. Sonra biz gideriz şeyle Optimus'la savaşırız. Ya da başka bir şey. Diyeceğim de Optimus oraya gidiyor. Pochinki'ye de girmeyelim. Şuradan girelim bakalım. Dükkana mı bıraksak? Oha. Optimus bize geliyor bu arada. Nasıl yok? Evet geliyor. It's coming man. Bak bence Yusuf'u farm'a gitmeden önce bir kulübe falan bulalım.
Speed is power, and power is mine!
Onun içine bırakalım. Şuraya bırakalım bak buraya.
Abi ben şimdi indireceğim onu. Sonra biz ittire ittire. Artık İnsin bakayım bir. Şimdi kapıyı aç abi. Dur o zaman şöyle ayağımla vurayım. Ne oluyor lan? Işınlandı abi. Bilemiyorum. O zaman yatarak mı ittireceğiz? Tamam hadi patlatalım. Optimus geliyor. Abi hemen onu taşı içeri. Hemen içeri taşı Yusuf'u. Ama patlamıyor doğru. Takım arkadaşı çünkü. Abi Optimus geliyor. Tamam Yusuf'tan uzaklaşalım en azından. Gel gel gel. Şu yukarıdaki evler var ya oraya gel. Optimus geliyor. Abi Optimus geliyor hazır ol.
Prime, you always arrive late to the party.
Abi uzaktan takım arkadaşlar sıkıyor. Dikkat et.
You always arrive late to the party.
Marked a location.
Abi hemen Optimus'a biraz sık hemen. Taro yok et onu. Arkadaşlar nerede?
Marked a location.
Abi Optimus'a sık boş ver. Optimus sana geldi bak. Kaç diyorum kaç. Adam zıplıyor. Hello. Hello. How are you? Türk müsün? Tamam kanka arkadaşlarını çeksene bak arkadaşların geldi. Arkadaşların geldi arkadaşların. Kanka bunlar rastgele mi?
Uzak dur, uzak dur. Uzak dur. Buraya gel. Kanka uzak dur, ban yemeyelim. Uzak dur, uzak dur. Aa sen yeniden doğmadın mı? Neden? Ben sen yeniden doğuyorsun zannettim. E, alt katta mı üst katta mı abi? Alt katta mı?
Awesome. I got supplies.
Yine aynı var. Efendim abi. Abi olur. Ya da belki çıkarım bakarız. Clash Royale'e gireriz ya. Tamam. P dokuz aldım da bunun da mermisi azmış. Neyse. Şurada bir de enerji basayım öyle gideyim. Ne oldu? Savaş bitti. Dur şu gelsin bakalım ne diyor. Kanka, kanka senin takım arkadaşın var mı? Abi adam gidiyor. Neyse. Şu yukarıda adamlar vardı bari onlara gideyim. Aa, arkadalar. Şöyle. Optimus çok mu gitti ya? Çok gitti herhalde. Gördüm. Ay lan ağaca tırmanıyor bu. Öldürecek beni. Kilimi çalmasın kimse. Allah için o nereden sıkıyor? Vallahi kızdırdı beni. Nerede o? Şurada mı?
Mark the location.
Aa, pompalı attı. Botlar, belki kurtulurum. Bak beni bıraksalar var ya kendimi kaldırırım da. Aa, onu öldürdü. Vallahi onu öldürdü, dur.
Let's fight together.
Kurtulacağım abi herhalde.
Awesome.
Oğlum kurtuluşa bak.
Thanks.
Yusuf yaşıyor mu? Abi Yusuf nasıl senden daha fazla yaşadı? Adam A F K duruyor. Harbi Yusuf'u kazandırsam mı? Optimus nerede bu arada? Optimus buraya geliyor. Belki öldürmek için geliyordur. Eyvah. Aa, bitti oyun. Keşke şöyle kaldırsaymışım ya. Neyse abi, Yusuf Yusuf ölene kadar ben de yaşayacağım sanırım. Beni arıyor. Aa, benimki çalsın. Heh, tamam, Optimus'u çocuk çaldı. İyi, mutlu oldum. Neyse abi çıkalım var. Ne yapacağız? Çık. Çık çık.